Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir yayına sekiz Eylül Pazartesi bülteni ile karşınızdayım. Öncelikle iddaalıyız biz Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Oraya mutlaka gelin çünkü günün kornel tercihleri, aklıma yatan ikili bir kupon olursa da kornel kuponu olarak öneriyorum. Hiçbir şey olmasa bile bir canlı ya da bir kupon, ikili bir kupon mutlaka öneriyoruz arkadaşlar. Oraya gelin. Tabi bu aralar milli maçlar olduğundan kaynaklı doğru dürüst maç yok. Ve gruplarda bile biz maç paylaşamıyoruz doğru dürüst. İki tane kupon, bir iki tane canlı vesaire paylaşıp böyle günü bitiriyoruz. Çünkü maç yok. Sağ olsun İddaa Rus yönetimi alt lig maçlarını açıyor. M B S üçten e, zaten Dünya Kupası maçlarında oran bulmakta zorlanıyoruz. Cambazlık yapıyoruz. Ya yok arkadaşlar, olmuyor, olmuyor, olmuyor. Ondan sonra insanlar yurt dışı sitelerinden niye oynuyor diye bir de böyle şey yapıyorlar. Neyse arkadaşlar. Çok detaya girmeyeceğim artık. Maalesef bizim de kaderimiz bu. Bunlar ilk geldiklerinde söylemediler mi? Oranlar yükselecek, her maç tek maç olacak, şu ne olacak, bu olacak diye. Nerede, nerede? Hepsi yerlerde. Böyle oran mı olur ya? Gene bu, gene bu biraz vicdanlı. Diğer nesneden, milyonlardan oynayanlar hepten <laughs> rezil kepaze oranlar. Yazıklar olsun ya. Ne diyeyim arkadaşlar? Söyleyecek söz bulamıyorum. Çok kötü. Neyse arkadaşlar ya, çok detaya girmiyorum. Zaten biraz da kızgınım. Şunları ben bir, bir videomu çekeceğim. Hemen yükleyeyim. Şimdi arkadaşlar <coughs> iki adet de ücretli Telegram ücretli grubumuz var. Hemen şuraya da listesini bırakıyorum. Bir adet e, ücretli grubumuz iki yüz elli liradır. Günün kasa katlama teklisi. Eski takipçilerim beni bilir. Ee, eskiden ben her gün bir tane short videosu atıyordum günün kale maçı olarak. Şimdi artık maalesef e, bunu orada paylaşıyorum. Aylık fiyatımız iki yüz elli liradır. Gelmek isteyen arkadaşlar bana ya da o bana, yalnız arkadaşlar rica ediyorum lütfen Telegram'dan yazın. Bakın WhatsApp'tan yazıyorsunuz. Hiçbir anlamı yok. Size cevap veriyorum. Diyorum ki Telegram'dan yazmalısınız. WhatsApp'tan yazmanın bir anlamı yok. Bana Telegram'dan yazın. Israrla WhatsApp'tan yazmaya devam ediyorsunuz. Yap, yapmayın arkadaşlar. Bu böyle değil zaten. WhatsApp'tan yazmayın. WhatsApp sadece WhatsApp grubu için.
Neyse arkadaşlar, Telegram'dan yazarsanız hemen ilk müsaitliğimizi size dönüş yapacağız. Gerekli detaylı konuşmaları yaparız. İkinci grubumuzda WhatsApp grubumuz var. İletişim numarası burada altta yazıyor. Oraya da arkadaşlar kasası yüksek olanlar ve yüksek misli oynayanların gelmelerini istiyoruz. Hani günlük, yani özür dilerim, elli liralık yüz liralık kupon yapanların gelmelerinin hiçbir anlamı yok. En üst paket olduğu için tüm paketlerdeki paylaşımları görebiliyorlar. Artı WhatsApp'a özel bir ya da iki tane kupon, bir veya iki tane de fazladan canlı paylaşıyoruz. Tabi bültenin genişliğine göre bazen hiçbir şey yok. Mesela dedim ya hani bu haftalarda bu aralar maç yok diye. Bir gruplarda da aynı bir ya da iki tane kupon, bir veya iki tane de canlıyla günü geçiriyoruz. Çünkü maç yok. Maç yok arkadaşlar. Sağ olsun İddaa üst yönetimi alt ligleri M B S üç atıyor. Dünya Kupası maçlarında da oran bulmakta cambazlık yapıyoruz. Maç yok arkadaşlar. Ne yapalım? Bekleyeceğiz. Ligleri bekleyeceğiz. Evet, gelmek isteyenler bir mesaj atarlarsa ilk müsaitlikte geri dönüş yapacağız. Diyeceksiniz ki abi senin bir grubun daha vardı. V I P Telegram grubu. O ne oldu diye. Onu da tamamıyla ücretsiz yaptık arkadaşlar. Nasıl? Nasıl olsa bu iddiayı oynuyoruz. Yani milyonerden, nesinerden, şuradan buradan oynuyorsak oranı bir tık daha yüksek. İddaa nokta com'dan oynayalım. yüzde otuza yakın, yüzde yirmi beşe yakın daha yüksek arkadaşlar. Ha zaten bu da komik de <laughs> onlara göre biraz daha vicdanlı. yüzde otuza yakın biraz daha yüksek. Oradan oynayalım. Hiç oynamayanlar direkt iddaa nokta com'u indirsinler. Bayi kodu olarak da üç yüz dört sıfır yetmiş yediyi seçsinler. Zaten ben iddaa nokta com'dan oynuyorum diyenler de hemen girip bayilerini değiştirsinler. üç yüz dört sıfır yetmiş yedi. O zaman ne yapıyoruz? Şuraya da yazacağım zaten kodu. Bana da bir ekran görüntüsü atıyorsunuz. Hemen ben de sizi V I P grubu alıyorum. Hem de süresiz arkadaşlar. Tek şartımız aktif oynamak. Başka da şartımız yok. Aktif oynayın. Zaten üç günde bir kontrol ediyoruz. Aktif oynayın. Süresiz olarak V I P grubumuza sizleri misafir edelim. Kodumuz burada. üç yüz dört sıfır yetmiş yedi. Bekliyorum arkadaşlar. Hemen <clears throat> maçlarımıza başlayalım. Skor sorumuz hangisi olsun? Tabii ki Yunanistan Danimarka maçının skorunu bilenler arasında yapacağımız kurayla bir ya da iki kişi, artık kaç kişi bilirse bilemiyorum. Ee, bir ya da iki kişiyi ağırlamaya ağırlayacağız arkadaşlar. E, tabii sadece skor bilmek değil. Önemli olan nedir? Ee, V I P grupta olabilmek için iddaa bayinizi de değiştirin. Bu da yeterli. Evet arkadaşlar, hemen hızlı hızlı başlayacağız. Beğenilerle başlayalım. Bir like, bir hype, bir de yorum. Bu üçünü de bekliyorum arkadaşlar. Evet, yeni abonelerimiz gelmiş. Onlara da hoş geldiniz diyoruz. Ve hemen başlıyoruz arkadaşlar. İlk maçımız İsveç Ligi'nin birinci ligden Norrby e, Ljungskile ağırlıyor. Burada gollü mücadele bekliyorum. Aslında maçın karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınmasını bekliyorum ama açık değil. Ya üst ya K G demiş. Ben iki buçuk üste gittim. Çünkü taraflardan bir tanesinin maçı tek başına bile üste taşıma potansiyeli var. Ben bir Norrby tarafındayım. Norrby'nin sanki böyle iki tane atarı da değerlendirilebilir. Onun için arkadaşlar ben iki buçuk üste gittim.
Tabi yurt dışından oynayanlar karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü birleştirirlerse oranı bir tık daha arttırabilirler. Riskli midir? Risklidir. iki buçuk üst diyelim. Kim atarsa atsın diyelim arkadaşlar. Evet, verileri hatırlatalım ve tekrardan devam ediyoruz. Kosova İsveç'i ağırlıyor. Şimdi burada arkadaşlar e, zor maç. Hiç de kolay bir maç değil. Onun için yapacağınız alternatif üçüncü. dördüncü kuponlarda değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Ee, İsveç Slovenya ile <coughs> iki iki berabere kaldı. Kosova'da İsveç'ten, İsviçre'den özür dilerim dört sıfır mağlup olarak geri döndü. Şimdi burada e, Kosova kendi evinde İsveç'e karşı, yani zor da olsa pek de böyle gollere yönelmek istemiyorum. Zor da olsa İsveç maçı kazanabilir diyorum. Ama bak geçen gün ben ne dedim? Danimarka maçı için hatırlayın. Dedim ki bakın tabii ki Danimarka'nın yenme osı olası. Bunu öneriyorum. Hiç gollere mollere gitmeyeceğim dedim. Burada anasını söylüyorum. İsveç'in galibiyetine gidiyorum. Gollere mollere gitmiyorum. Ama zor maç. Aman aman yani sonra bu maç gelmezse öldük, bittik, mahvolduk demeyin arkadaşlar. Zor maç. Yapacağınız ikinci, üçüncü alternatif kuponlarda değerlendirin. Bu maç ana kupona asla girmez. Zaten Dünya Kupası'ndaki hiçbir maç ana kupona girmez de bakmayın işte, ama bu biraz daha zorluk derecesi yüksek bir maç. Deneyeceğiz bakalım neler olacak. Oran da güzel, bir altmış gibi bir oran var. Denemeye değer arkadaşlar. Evet, beğenilerle devam edelim. Hırvatistan Karadağ ağırlıyor saat yirmi bir kırk beşte. Bu arada bütün maçların hepsi yirmi bir kırk beş arkadaşlar. Burada Hırvatistan'dan ben net bir galibiyet bekliyorum. Geçen maçını hatırlayın, bir sıfır böyle kazanmıştı. Ben gene böyle düşük skorlu bir galibiyet bekliyorum. Ama oran yok Hırvatistan galibiyetinde. Bunu ne yapacağız? İsteyenler bir buçuk üzerinde, isteyenler dört buçuk altında kazanır alarak oranı bir tık daha arttırabilirler. Ben e, dört buçuk altında taraftarıyım. Böyle ben çok bol gollü beklemiyorum arkadaşlar. E, dört buçuk altında alma taraftarıyım. Ama gene de son karar sizlerin. İsteyenler dediğim gibi bir buçuk üzerinde alabilir, isteyenler dört buçuk altında alabilir. Son karar sizin. Skor sorumuza geldik. Saat yirmi bir kırk beşte Yunanistan Danimarka'yı ağırlıyor. Çok zor maç arkadaşlar. Evet, kadro kalitesi olarak Yunanistan'ın çok rahat kazanması gereken bir maç ama iddaa risk yönetimi her iki takımın da kazanabileceğini düşünüyor. Ben de öyleyim. Evet. <clears throat> Hani bakmayın Yunanistan kadro kalitesi olarak dedim ama yani evinde olduğu için bir tık daha önde, bir tık daha rahat. Geçen haftaki e, kiminle oynamıştı? üç sıfır mıydı? dört sıfır mıydı? Hemen bir saniye bakayım, söyleyeceğim arkadaşlar. beş bir, evet. Belarus'u beş bir yendi. Tabii Belarus bu, bu ligde zaten avaraj takımı olacak diye düşünüyorum.
Şimdi Danimarka'da e, <clears throat> İskoçya ile sıfır sıfır. Az önce söyledim zaten. İskoçya ile böyle çok zor bir maça girecekler. sıfır sıfır. Burada da gene arkadaşlar çok zor bir maç. Bu maçı asla ve asla kuponlarınıza almayın. Temkinli olalım. Hatta bu maçı canlıdan bakacaksınız. İlk beş on dakika bir izleyelim bakalım. Takımlar nasıl oynayacak? Birbirini mi tartacaklar? İkisi de böyle hayır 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 gel bakalım gel oynayalım mı diyecekler. Buna bakın. Ondan sonra bu maçı bulaşın. Ya da bu maçı maç önü kuponlarınıza asla ve asla koymayın. Evet, devam ediyorum. Saat yirmi bir kırk beşte B'yi tekrar hatırlatalım. Cebeli Tarık Faroe Adaları'nı ağırlıyor. Arkadaşlar burada ben Faroe Adaları'ndan net bir galibiyet bekliyorum. Aklımdan geçen bir skor da var ama şimdi bunu söylersem burada yanlış olacak. Dediğim gibi düz kazanımını almak çok daha mantıklı. İsteyenler bir buçuk üzerinde, isteyenler dört buçuk altında kazanır alarak oranı bir tık da arttırabilirler. Böyle iki sıfır, üç sıfır, hadi belki bir tane yesin böyle iki bir, üç bir. Bu ayarda bir skor bekliyorum. Hadi onu da söyleyeyim. Ne alırsanız alın bu skorlara göre kabulümdür. İsteyenler bir buçuk, isteyenler dört buçuk. Fakat her zaman için söylüyorum, kuponunuza eklediğiniz her seçenek risklidir. Taraf oynayanlar düz kazanır olarak almalarını tavsiye ediyorum. Faroe Adaları'nın galibiyetine de aslında kötü bir oran verilmemiş. bir otuz sekiz gibi bir oran denenebilir. Neden olmasın? Hiç cambazlığa da gerek yok. Ama dediğim gibi denemek isteyenlere de bol şans diliyorum. Evet, tekrardan bir beğeni hatırlatalım. İsviçre Slovenya'yı ağırlıyor. Az önce Slovenya'yı söyledim. Ee, Danimarka ile özür dilerim. İsveç'te iki iki berabere kaldılar. Şimdi İsviçre'de e, Kosova'yı dört sıfır mağlup etmeye başardı. Şimdi İsviçre kendi evinde arkadaşlar. Ben burada İsviçre'den gene bir galibiyet bekliyorum. Oran da güzel, bir kırk gibi. Hiç cambazlığa gerek yok. Ee, tabii oranımı illaki beğenmeyenler çıkacaktır. İsteyenler bir buçuk üzerinde, isteyenler dört buçuk altında kazanır alarak oranı bir tık daha arttırabilirler. Son karar sizlerin arkadaşlar. Ben düz galibiyetini öneriyorum. Evet, son maçım ve son kez de B'leri hatırlatalım. Belarus İskoçya'yı ağırlıyor. Saat yirmi kırk beşte gene. Tabii az önce söyledim, Belarus'u bu ligde büyük bir ihtimalle averaj takımı olacaktır. İskoçya'nın galibiyetine de oldukça güzel bir oran verilmiş. bir kırk bir gibi, bence kaçırmayalım derim. Yunanistan, Danimarka karşısında İskoçya'yı izledim. Bence burada e, rahat bir galibiyet alabilir diye düşünüyorum. Çok böyle bol gollü geçmez ama oran da güzel. Hiç etliye sütlüye karışmaya gerek yok. Düz kazanır olarak alalım derim. Tabii yine son karar sizlerin arkadaşlar. İsteyenler bir buçuk üzerinde, isteyenler dört buçuk altında kazanır alarak oranı bir tık da arttırabilirler. Hemen gelin burada da bir tane pazartesi kuponu yapalım. Taraf kuponu yapalım arkadaşlar. Hiç böyle etliye sütlüye karışmayalım. Direkt İsviçre Slovenya, İsviçre kazanır. Belarus İskoçya, İskoçya kazanır. bir kırk.
bir kırk bir ne yapar? Yaklaşık işte iki oran bir doksan, bir doksan beş, hemen çarpalım da tam rakam söyleyelim. bir nokta kırk çarpı bir nokta kırk bir. bir doksan yedi arkadaşlar. Bence güzel, denemeye değer. bir doksan yedi. Bu da bizim YouTube taraf kuponumuz. Taraf her zaman riskli midir? Tabii ki risklidir arkadaşlar. Yani erken bir penaltı, erken bir kırmızı kart maçın tamamıyla seyrini değiştirebilir. Taraf her zaman için risklidir. Fazla abanmadan, bütçenizi zorlamadan bir şeyler atalım, bekleyelim derim. Evet, maçlarım bu kadar. İddaalıyız biz Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Bayi kodunuzu değiştirmeyi unutmayın. üç yüz dört sıfır yetmiş yedi. Bana da ekran görüntüsü atın. Sizleri bir grupta ağırlayacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Herkese bol şans diliyorum.